Fit Yemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Yiğit'in evindeyim. Sizlere yine güzel bir tarif vermek için buradayım arkadaşlar. Kıymalı yumurta yapacağız şimdi. Bol proteinli, kaslarınızı besleyecek güzel bir tarif arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle soğanları doğrayarak işe başlıyoruz. 5 tane küçük soğan kullandım ben. Bunun miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Arttırıp azaltabilirsiniz. Ama soğan iyidir, soğan sağlıktır. Bol bol katmanızı tavsiye ederim. Ardından ocağın altını yakıyoruz. Tavamızı birazcık ısıtacağız. Isıttıktan sonra kıymamızı koyacağız. Daha öncesinde 1 yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyoruz. Burada tereyağından korkmanıza gerek yok. Margarinleri bir kenara bırakacak olursak organik doğal tereyağı gayet sağlıklı, güzel bir yağdır. Miktarını arttırmadıktan sonra bir sorun yaratmayacaktır. Tereyağı iyice eridikten sonra üzerine kıymamızı ekliyoruz. Ben burada 400 gram kıyma ekledim. Ancak 3 porsiyon çıkacak burada toplamdan. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz bu miktarı 3'e bölerek tek kişi yiyecekseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Kıymaları rengi kararana kadar ve birazcık suyunu salana kadar pişiriyoruz arkadaşlar öncelikle. Ardından doğradığımız soğanları ekliyoruz ve pişirmeye devam ediyoruz. Soğanlar biraz yumuşadıktan sonra üzerine yumurtalarımızı ekleyeceğiz. Birazcık tuz ekliyoruz üstüne. Bunu yine kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz ancak çok abartmanızı tavsiye etmem. Sıra geldi yumurtalara. Ben 5 yumurta kırdım burada. Eğer tek porsiyon tek kişilik yapacaksanız 2 yumurta yeterli olacaktır. Ardından kapağını kapatıyoruz. Birazcık ocağın altını kısıyoruz ve kısık ateşte yumurtalar pişene kadar bekliyoruz. Ve kıymalı yumurtamız hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Kıymalı yumurta hazır arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel kokuyor. Şimdi Yiğit'le birlikte bunun tadına bakacağız. Bakalım abi.
Buyur kardeşim.
Eyvallah. Sıcak. Dur bakayım bakalım. Nasıl?
Gerçekten çok başarılı Emre'cim, ellerine sağlık.
Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar yapın yiyin. Gerçekten güzel. Bol proteinli. Tam sporcu yemeği yani. İçindeki tereyağından da çekinmeyin. Tereyağı gerçekten sağlıklı. Güzel bir yağdır arkadaşlar. Onunla ilgili belki daha detaylı bir video sonra ileride çekerim. Bu video bu kadar arkadaşlar. Kanala abone değilseniz hemen şuradaki Pikachu'ya tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Aynı zamanda ne tür tarifler görmek istediğinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, kanala abone olursanız beni de mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün bu videoda dünyanın en acı biberini yiyeceğim.
Ne yapıyorsun dostum sen? Ne biber yiyorsun ya?
Biber yiyeceğim.
Sahipsiz mi sandın sen bu kanalı?
En acı... Yo, en acı biber.
Çıkar mısın şuradan? Ay, terbiyesiz.